Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde e, karakterleri inceleyeceğiz. Karakterleri, modellerini değiştireceğiz ve basit bir A I yapay zeka uygulaması yapacağız. Ona geçmeden önce ufak bir kısa yolda göstermek istiyorum. Şurasını aktive ettiğimiz zaman biliyorsunuz partiküller, karakterler, şunlar gözüküyordu. Kısa yolu bunun Shift tuşuna basılı halde boşluk tuşu, yani space bar. Sadece bakın bu şekilde bu şeye ulaşabilirsiniz buraya basmadan. Şimdi ben şu tavukları seçiyorum. Önce bir siliyorum. Sahnemi biraz e, basitleştireyim. Şu fon müziğini, fon müziğiydi bu geçen derslerde takip ettiyseniz. Siliyorum ve sahnemi evet çalışmama uygun hale getirdim. Şuradan evet şimdi buralara karakterlerimi yerleştirmek istiyorum. Şurası açık. Entity, bakın A I, Artificial Intelligence, yani yapay zekadan Grunt karakterini aldım, buraya bıraktım. Evet. Ve şuradan bir döndüreyim, bana doğru baksın karakterim. Evet, şöyle bir yaklaşayım. Evet, güzel. Sonra e, bunu kopyalayacağım. Bunu kopyalayacağım. C T R L Kontrol C, C T R L deyip bu tarafa alıyorum. Bir tane daha kopyalıyorum. Evet, üç adet kopyasını ne yapmış oldum? Elde etmiş oldum. Şimdi bunların karakterlerini değiştireceğim. Şunu seçiyorum. Şöyle rahat seçilmesi için şu sembolleri görmemiz lazım aslında. Evet, şunu seçtim şu anda. Ve bunun kontrolleri çıktı burada. Özellikleri çıktı. Şuradan aşağı indiriyorum ve burada model kısmı var. Ve S D K nokta nokta kısmına tıkladığım zaman bir klasör oluştu. Şu klasöre tıkladığım zaman şu anda aktif olan S D K Player'miş. Geri dönüyorum. Bunu Agent yapacağım. Ajan. Tıkladım ve Agent C D F'i seçtim. Bakın karakterim değiştiğini göreceksiniz. Bu sefer şunu seçiyorum. Üçüncüsünü. Yine buradan model kısmında yine bu klasöre tıklıyorum. Yine geri dönüyorum. Buradan bu sefer humanoid, yaratık C D F'i seçiyorum. Evet, şu anda bakın karakterlerim buna dönüşmüş oldu. Ve şu anda şuradan çıkıyorum ve ufak bir A I etkisini görelim. Kontrol G diyorum. C T R L G oyundayım. Bakın hemen fark ettiler beni. Ateş ediyorum. Evet. Şu anda yapay zekaları zayıf olduğu için tam beni algılayamayabiliyorlar. Ee, yapay zekaları fazla olduğu zaman, arttırdığım zaman şeyleri artış yapacaklardır. Şöyle bir öldüreyim.
Evet. Gördüğünüz gibi karakterlerimiz burada kendini e, öldürdü. Eski tuşuyla tekrar çıktım. Evet. Şuna tıkladığım zaman oyun modundayız. Kontrol G dediğimiz zaman ve karakterimiz bakın. Evet. Tepkileri oldukça gerçekçi. Bakın. Şuna bakın. Hala fark etmediler. Saldıramıyorlar bakın. Yapay zekalar zayıf olduğu için beni algılayamıyorlar şu anda. Evet. Bu şekilde e, karakterler oluşturup yapay zekalarını da artırdıktan sonra çok güçlü sahneler elde edebileceğiz. Evet. Ee, diğer bir üç D meslek nokta com dersinde buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar değerli arkadaşlar.